Merhaba sevgili arkadaşlar. Bize burada beş üzeri x artı beş üzeri x artı beş üzeri x eşittir üç bölü beş ifadesini vermiş. Ondan sonra x soruyor. Arkadaşlar burada üç tane aynı ifade var değil mi? Şimdi biz bunu e, üç çarpı beş üzeri x olarak yazabilir miyiz? Evet. Neden? Çünkü iki artı iki artı ikinin sonucu iki çarpı üçtür. Yani üç tane ikinin toplamı ya. Aynı şekilde arkadaşlar üç tane beş üzeri x'in toplamı üç çarpı beş üzeri x. Arkadaşlar bu sayımız kaça eşittir? Görüntü net olsun. Tamam, net oldu biraz. üç bölü beş değil mi? Evet. Sonra çarpma durumunda bunlar ne olur? Sadeleşir. Hemen burada üçler birbirini götürdü. Tamam. Ne kaldı? beş üzeri x kaça eşittir? bir bölü beş. E kardeşim ben burada x'in eksi bir olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü bir sayının negatif kuvveti o sayıyı çarpma işlemine göre tersini yazdım ve bir bölü beş. O yüzden cevabımızın x'in cevabı eksi bir.